Brawl Stars durdu durdu, en sonunda bu fotoğrafla bence bombayı patlattı ve 12. sezonun mesajını verdi diye düşünüyorum. Benim düşüncem, benim teorime göre. Neden benim düşüncem ve teorime göre diyorum? Birazdan, çünkü kendi düşüncelerime göre bazı yapboz parçalarının yerlerine oturtacağız. Eski fotoğraflara bakacağız, onları inceleyeceğiz ama bu fotoğrafta başka öyle bir detay olduğunu düşünüyorum ki yeni savaşçıya ait bir detay diye düşünüyorum. Ben kendi düşünceme göre zaten o konuda da fikirlerinizi alacağım. Şimdi ekranımızın bu sağında solunda böyle anlam veremediğimiz bazı şeyler oluyor ya. İşte bu yeni savaşçıya ait olabiliyor dedik, yeni kostüme ait olabiliyor dedik ki daha önceden birçok kez şahit olduk buna. Fakat benim vereceğim detay bu değil. Birazdan ona bakacağız. Şimdi bu fotoğrafı incelemeden önce şöyle bir fotoğraf vardı biliyorsunuz ki arkadaşlar. Burada savaşçılarımız yarışıyorlardı. Bibi, Ruffs, El Primo, arka tarafta da Spike geliyor ve tepede bir biyodomu görüyoruz. Yani şu an içerisinde bulunduğumuz sezon biyodomun da orada olduğunu görüyoruz. Şimdi bununla alakalı bize zaten bir mesaj verilmişti. Böyle savaşçılarımızın yarıştığına dair bir mesaj. Star City'de biyodomun da ön planda olduğu ve arka tarafta, aslında arka tarafta demiyorum, şurada Ruffs'ı görüyoruz. Ruffs aslında şuradaki Eve'in uzay mekiğine benzeyen bir uzay aracıyla, artık uçak mıdır jet midir, uzay aracıyla orada yarışıyor. Şimdi burada ilginç bir durum var. Ne biliyor musunuz? Bu fotoğraf normal şartlarda Brawl Stars tarafından paylaşılan fotoğraflar genelde boş fotoğraflar değil. Yani hepsi bir anlam içeren fotoğraflar. Baktığımız zaman, şuraya baktığımız zaman şu an belki göremiyorsunuz. Şu an Star Park'a tepeden bakıyoruz ama benim hemen kameramın arkasında şöyle kameramı sola aldığım zaman şu bölgede bir durum var Star Park'ta. Burası normal şartlarda Retropolis. Yani bizim bildiğimiz Retropolis'e benziyor ama şimdi baktığımız zaman bir yarış pistinin de olduğunu görüyoruz. Hatta bakın yarış pistinin şöyle dolana dolana gittiğini görüyoruz. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ve El Branchador'a doğru gidiyor yol. Yani buradan dolanan hemen şu çok net görünmüyor. Kalitesi biraz düşük olduğu için. Buradan döne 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 El Branchador'a, Amber'ın yani Meksika üçlüsünün evine doğru giden bir go-kart pisti gibi düşünüyorum. Yani şuraya baktığımız zaman burada bir yarış pisti, burada savaşçılarımızın yarışması, en son gelen fotoğrafta burada da arabasını yani uzay mekiğini tamir eden bir Eve'i görmemizde evet sanki 12. Sezonun mesajı da şuraya doğru gidiyoruz. Artık haritamız bu bölgeye doğru kaydı gibi görünüyor. Çünkü burada birçok sezonumuzu görmüştük. İşte gördüğünüz gibi hatta Daryl'ın gemisi El Branchador, yani bu 3. sezon aslında Star Park'ın geçtiği sezon. Burası tamamen Star Park ama Bölüm bölüm ayrıldığını düşünürsek şurada da bir Star Force var. Yani burada aslında Starcade dediğimiz. Şurada Altın Kol Çetesi. Hemen yan tarafta Mortis'in mezarlığı ve şurası da Star Park'ımızın girişi, o dans ettikleri yer. Ama sanki şu gelen fotoğraflara baktığımız zaman arkadaşlar açık açık burada sanki 12. sezonumuzun teması belli oluyor gibi ve 12. sezonda nasıl bir karakter gelebilir diye kendi düşüncemize göre bir teori yapmıştık. Orada biliyorsunuz ki Brawl Stars e-spor sayfasını Shredder devralmıştı. Shredder'ın arkasında bir Star Park vardı ve orada kasklı biri vardı. Star Park üçlüsünde sütunun yanında şu an kimse yok. Yani muhtemelen özellikle zaten yarış sezonu, işte yarış sezonuyla alakalı, yarış sezonu mudur onu da bilmiyoruz. Yani ne olacağını bilmiyorum ama muhtemelen bu go-kart'la alakalı bir şeyler olacak. Burada Stu'nun üçlüsüne bir karakter gelebilir. Star Park'la alakalı net bazı bilgiler alabiliriz yine ama benim umudum şurada kırıldı biraz. Nasıl kırıldı? Ben Star Park'la alakalı yine bir şeyler bekliyordum. Tabii belki Star Park'la alakalı gelecektir ama Star Park videosu geleceği konusunda biraz daha artık bir geri adım attım. Geleceğini çok düşünmüyorum. Özellikle şurayla alakalıysa ki muhtemelen de burayla alakalı olacak gibi görünüyor. Şimdi gelelim Eve'in arabasını tamir ettiği yere. Evet, şimdi daha önceden bir yarışan savaşçıları gösterdiler. Böyle yarış pistinde gibi gösterdiler. Heyecanlandırıcı bir sezon. Yani Brawl Stars ve yarış sezonu nasıl bir şey olabilir hayal edemiyorum. Gerçekten de merakla ve heyecanla bekliyorum. Tabii ki o mu olacak onu da bilmiyoruz ama şu an birçok teorisyen ve birçok teori üreten arkadaşımız bu konuda birleşmiş durumda. Fakat bu fotoğrafta öyle bir detay var ki aslında birazdan ona da geleceğim. Gelmeden önce yine şöyle kameramı hemen değiştireyim. Burada eşyalarımızı görüyoruz ve hemen altında bir bilgisayar masası görüyoruz. Kırmızı, yeşil, orası tam böyle mavi, gri gibi bir renk var. Hemen şu bölüme baktığımız zaman yeşil artı sembolü var, tamam. Mavi de muhtemelen eşyalar, hani böyle açık mavi gibi de muhtemelen eşyaları mı simgeliyor? Kırmızı ne anlama geliyor? Çünkü kırmızıya basılmış. Şu an kırmızı üzerinde çalışılıyor. Artılara baktığımız zaman yeşil ve gri şu an için iyi ama orada kırmızının en sonunda sarıya dönmüş. Yani oraya basılmış. Bu kırmızı neyi işaret ediyor olabilir? Ve oradan çıkan bir kablo. Evet, şuradan artık görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen burada savaş kutusunun da altından uzay mekiğinin içine doğru gidiyor. Yani sanki bir benzin doldurma gibi bir durum. Şimdi bu fotoğraftaki detaya bir gelelim. Arkadaşlar bu fotoğraftaki detay şu. Şimdi baktığımız zaman arabayı görüyoruz. Uzay mekiğini görüyoruz. Uzay mekiğinin hemen altından bir duman çıkıyor ve uzay mekiği yıldız gücü ve aksesuar atmış dışarıya. Bakarsanız. Şimdi aksesuar zaten Eve'in yeni aksesuarı olabileceğini düşündüğümüz için tam net göremediğimiz için de aksesuar tamam. Ama yıldız gücüne iyice bir bakın abi. Bak bak buradan yıldız gücünü bir yaklaştırdım. Yıldız gücünü tamam çok net göremiyoruz. Belki bir bağlantı kuramayız ama oyuna girip baktığımız zaman bu yıldız gücü Eve'in yıldız gücüne benzemiyor. Yani şurada bir yıldız gücü var ki fotoğrafımızın yıldız gücüyle de alakası yok zaten ama şöyle baktığımız zaman Eve'in yıldız gücüne benzemiyor. İşte o yüzden diyorum yeni bir karakterle alakalı olabilir mi? Ve o yüzden diyorum ya sizin de fikrinizi alacağım diye. Şimdi sizin fikrinizi alıyorum. Buradaki yıldız gücüne bakın. Birazdan oyuna gireceğim. Eve'in yıldız gücüne bakacağız. Evet, şu an oyuna girdim ve Eve'e tıkladım. Arkadaşlar Eve'e girdiğimiz zaman baktığımızda evet aksesuar Eve ile alakalı olabilir. Evet, gördüğümüz gibi. Hatta şu yeni aksesuar bile olabilir. Aksesuar konusunda sıkıntım yok ama şöyle yıldız güçlerine bir bakabilir miyiz? Sizce benzerlik var mı? O yüzden diyorum eğer benzerlik varsa yorumlar kısmına yazın. Eve ile alakalı bir şey mi yoksa yeni gelecek savaşçı ile alakalı bir şey mi? O konuda sizlerin yorumlarını bekliyorum ama baktığımız zaman hadi hoş sürpriz yıldız gücü olsa şu değil zaten de. Yani şunun olmadığı kesin ama şu olabilir mi emin değilim. O yüzden buradaki fikirleri tamamen size bırakıyorum. Muhtemelen eğer Eve'e ait bir yıldız gücü ise o da şudur diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki burada dediğim gibi yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka yorumlar kısmına bekliyorum. Evet, yine bu fotoğrafa döndüğümüz zaman şuraya baktığımızda arka tarafta yine bir Max'in enerji içeceğinin bulunduğu bir bardak var. Max'le alakalı bir şeylere işaret eder mi etmez mi bilmiyorum ama yine orada Max'le alakalı bir şeylerin olması ilginç. Ama baktığımız zaman bir de Supercell Make Emz kostümümüz vardı. Emz kostümünün kazanması. Şimdi buraya baktığımız zaman genelde Supercell Make kostümleri bize yeni sezonu işaret ediyor. Bu kostüme baktığımız zaman bu DJ Emz, bilmiyorum artık nasıl bir sezona doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yani bir go-kart sezonuyla alakalı kostüm çok uygun değil gibi ama orada artık nasıl bir şeyler olur bilmiyorum. Burada zaten Star Park'la alakalı bir meyve suyu kabının görünmesi, meyve suyu mu artık suluk mudur nedir onu görmemiz Star Park'la alakalı bir şeylerin olabileceğine işaretti zaten ve baktığımız zaman o Star Park kısa videosunda da ve buraya baktığımız zaman da gerçekten de Star Park, Star Card dediğimiz işte o Star Card diye paylaştıkları durumla çok benzerlik gösteriyor. Bu konudaki fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum. Şu an herkesin üzerinde durduğu Brawl Talk 12. sezon teorilerinde bir yarış sezonu gibi. Artık nasıl olacak bilmiyoruz. Yani sonuç olarak herkesin beklediği bir Star Park var. İnşallah bu Star Park'la alakalı kısa da bir video görürüz diye düşünüyorum ama şu eğer dediğimiz gibi ise muhtemelen o El Branchador'un yan tarafında az önce gördüğümüz şu fotoğraf, hemen fotoğrafımıza geri dönelim. Şu fotoğrafta az önce işte El Branchador, Amber'ın evinin olduğu yere doğru yakın olmasının sebebiyle de Bir video alabiliriz. Sanki böyle bir %50 %50 gibi bir durum var ama sanki istikamet açık açık burası gibi görünüyor. Bu arada burada bir de 5 gibi bir şey yazıyor arkadaşlar. Bunun ne olduğu konusunda tam bir fikrim yok. Zaten ilk geldiği zamanlarda bunun ne olduğunu öğrenmeye çalışmıştım ama şurada gördüğünüz gibi bir şey var. Yani yavaş yavaş sanki dediğim gibi buraya doğru gidiyoruz. Sizlerin de 12. sezonla alakalı teorilerini yorumlar kısmına bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Video biterken like atmayı unuttuysanız bir like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.